Normal ya. Sen nerelerden çıktın geldin? Oğlum siz bak.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Hulk Gaming Chair sunar. Hadi iyi seyirler. Ne yapıyorsunuz lan?
And I say, hello, Satan, I believe it is time to go. Me and the devil.
Sonunda bitti lan. Şu an yayına yeni girenler valla Dead Signal oynuyoruz sanıyorlarsa altına sıçmıştır.
Walking side by side.
Toplantıya geç kalınmaz ki ama ya.
Ee, Şahin Bey, bir daha ben bu odaya girdikten sonra odaya girmeyi kabul etmiyorum. Aklınızda bulunsun. Yani bundan sonra benden sonra odaya girecekseniz girmeyin bile. Onu yapan kimdi?
Çok yaşayın.
Şahin Bey'di galiba.
İyi yaşa, iyi yaşa.
Yani bu, bu
Şahin Bey girdi.
Müdürüm üzerime bırakıldı. Ben değilim. Ben değilim.
Bu terbiyesizliğinizi yaşadığınız yere bağlıyorum. Bir problem yok.
Özür dilerim, kusura bakmayın.
Çaycı sen mi konuştun ya? Çaycı ağzına sıçayım ya.
Ne oldu lan?
Oğlum bu video ne zamanın videosu? Siz bak yine geç attınız bu videoya. Kaç gün oldu oğlum biz bunu oynayalı? Ya burnunu siktiğimin orospu çocuğu. Amını siktiğimin veletlerisi. Sikiyim. Terbiyesiz herif ya. Terbiyesiz, ahlaksız. Çükümü yiyorlar.
Hoşça kal Stanley.
Tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Başa saracağız. Hayır.
Hoşça kal Stanley diye haykırdı anlatıcı. Stanley devasa metal çenelerin arasına doğru çaresizce ilerlerken. O hayati anda makine vücudundaki
Allah Allah. Razı olsun.
edip onu bir anda öldürürken Stanley tamamen olmuştu.
Nasıl yok olmuştum ablacığım ya? Ablam hayatımı kurtardı ya.
Neden?
Gel gel rahat rahat konuş. Gel gel bir şey yok. Aç kapıyı koçum.
Oo. Ne oldu koçum? <laughs> Ah! Dur, etrafa sıçrayacak, vurma. <laughs> Vurma vurma. Kalkamıyorum daha. Dur.
Lan kapı kapandı.
Ne oldu?
Hayır.
Ah!
Hayır.
Şimdi sandık açıldı ya Ufki.
Aa, bu ne lan? Amına kodumun.
Ufku!
Vur baltayla vur. <laughs> Baltayla vur.
Öyle zombi mi bakıyor lan?
Ölüyorum.
Abi düğündeyim, seni izliyorsun.
Evet, sanırım o ses ne?
Biri geliyor gibi ya. Bir de ayakları.
Ya.
Allahu Ekber. İşte bu dediğim ses.
Aa, ağzına sıçayım ya.
Amına koyayım ya. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. Allah kahretmesin.
Yemin ederim var ya, bütün sırtım gerildi ya.
Of. Bu sesi üretenini sikeyim ben ya. Bunu neyle yaptınız harbiden, bir götünüze mi soktunuz o boruları ya?
Neden?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya.
Ya.
Sonunda bitti baba. Sonunda. Aa bak bu arada Delfalco'nun ve Breather'ın e, üç D modellerini aldım ama bekle bak göstereyim size. <laughs> Bir tane deneme baskısı yaptım. Amına koyayım, bildiğin cibirli oldu bu ya. Delfalco ile hiç alakası yok. Ya şu an bilerek deneme baskısı attım altmış gramlık. Ama ya şu anda böyle oldu. Karakterler zaten A pozda. A pozu mu ne diye geçiyor. Bildiğin kapıcı Veysel dedi. Veysel. Arkalarındaki destekleri, onları katmayın. Yani bir tek şapkasını yapsam bu arada benzer bence ya. Boyayıp. Bu arada şapkasını şapkasını yapsam bence benzer. Ama onu bir ayarlamam lazım. Boyayacağım zaten arkadaşlar. Boyamadan olmaz bu. Boyayacağım, öyle ilerleyeceğim. Olmamış. Allah Allah, olmamış ya. Ben oldu diyordum ya.
Olmamış diyor amına. Olmadı zaten arkadaşlar. Kapıcı Veysel gibi oldu diyorum. Cibilli İbo diyorum amına koyayım, olmamış diyorsunuz. Olduğunu iddia eden yok zaten. üç D printer'ı şey yapacağım. üç D printer'a tam ayarlayıp, bu deneme baskısıydı. Gerçek baskıyı ayarlayıp ikiye bölüp büyük basacağım zaten. Sakin olun, halledeceğiz.
Oldu biraz bu.
Çözeceğim, siz bana bırakın.
Bu arada gerçekten anlık bir.
Bak şimdi problem ne biliyor musunuz? Siz buradayken göstereyim. Del Falco sikici diye bir dosya var burada. Şimdi bak. Gördünüz mü? Şimdi ben bu modelleri böyle ayarladım. Böyle basacağım. Kendim büyük yaptım. yirmi santime yirmi santim oluyor. kırk santim olacak. Tamam mı? Şimdi az önceki kendisi zaten on beş santim. Bu kırk beş santim olacak. Ondan sonra bunu boyayıp Del Falco'ya şuradan yapıştırıp tak tak koyacağım. Anladın mı? İkisini ayrı ayrı basacağım. Böyle yapacağım yani. on beş santim büyüktür. Yok, on beş santim küçücük kardeş. Küçücükmüş. Hadi go. Şimdi bir sayfa daha ana sayfa.
Aa! Bir şey bakıyor lan oradan.
<laughs> Ana sayfasına gitmemiz lazım bunun.
Sıçacağım bak. Ana sayfası neresi bunun bu?
Kareler bir kere bundan oluşacak.
Aa! Çok eski ya. Eski oğlum, siz eskiden eski atmıyordunuz ya.
Ay pardon, çok özür dilerim ya. <laughs> Bu ne ya? Ayıp ya. Her fırsatta sıçıyor bu kadın ya. Gelir misin bir ya? Gel buraya ya. Şuna bakar mısın ya?
Ay.
Leş gibi kokmuş. Bu ne yedin sen ya?
Kokusu geldi, kokusu.
Ay ama bir şey söyleyeceğim.
Kedi maması mı yedin ya?
Ayıp değil.
Kitledim kalsın orada bok kokusunda.
Ellemeyin beni ya. Arkamdan vurmasanız. Gelme çaycı, gelme çaycı, vurma, vuramıyorum bak çaycı.
Abla bırak beni. Bırak beni tamam. Tamam takımız abla bırak. Abla. Abla.
Tamam al onu o zaman.
Gel burada da çaycı, çaycı biri geldi. Gökhan'ı öldür. Çaycı, çaycı. Gökhan'ı öldürür müsün çaycı? Upkun, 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 upkun.
Abla çık, önümden çık.
Can aldı, can aldı, can aldı.
Oğlum diyor.
Öldü.
Çaycı bir şey söyle. Çaycı öldü.
İçinize doğdum.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Çaycı öldü.
Kulak verin bu dediklerime.
Çaycı beni Çaycı beni sen öldürdün.
Allah Allah. Ne oldu abla?
Çaycı sen
Ben kimseyle takılmadım.
Utkun abi öldürmüştür ya.
Vallahi sen öldürdün çaycı.
Yo çaycı öldürdü zaten.
Ben öyle şeyler yapar mıyım?
Yo çaycı bu arada bir şey söyleyeyim mi? Alçak.
Ablam.
Çok iyi, çok iyi. Tam oradaki Tamatokosita'yı hatırladın mı? Tam orada duruyordu bak sağımızda.
Tamatokosita.
Arkadaşlar.
Mecbur koyuyordur Johnny artık. Yayın açmıyor Tukan. Hayır abi, Tukan abinin o kesitlerin olduğu zaman
Özledim bu kaçırınca unutup giden yine ben mi, yine mi ben, yine.